Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berca ve bugün yanımda kız bebek Sonic var arkadaşlar. Kız bebek Sonic hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk arkadaşlar. İyiyim süperim ve cevapların kafayı dışarıda bir bumerang atayım. <laughs>
Ya kız bebek Sonic nasılsın diye soruyorum. Bumerang atma bir dur dur.
İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Bakın arkadaşlar bugün burada e, bebek sonic aşkım var. Baldi var. Uğur Böceği canım kankim var. Turning Land canım kankim var. O Turning Land'in tüyleri çok güzel bir canım benim. Uğur Böceği zaten aşırı aşırı tatlı bir şey. Bir de bir de e, en aşağıda da korkunç do, e, komşu e, korkunç dondurmacı varmış Beci abla ya. Korkunç komşuyla karıştırdım ben bunu.
<laughs> Evet evet tamam. Sakin ol kız bebek Sonic. Evet biz de görüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kız bebek Sonic saydı zaten hangi karakterlerin olduğunu. Nasılsınız bu arada? Hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Biz arkadaşlar tam on dokuz bin abone olmuşuz. Çok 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 mutluyum. yirmi bine çok az kaldı. Arkadaşlar bir önceki videolarda da söylemiştim size elli binde facecam'li video atacağım diye. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada yorumlarınıza bir sürü kalp atıyorum ve beğeni atıyorum. Arkadaşlar lütfen yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın sizi. Çünkü siz beğeni atmayınca ben çok üzülüyorum. Siz olsaydınız arkadaşlar buradaki karakterlerden ilk önce hangisine girerdiniz? Sizce hangisine girelim ilk önce?
Hmm. Beci abla ben ilk önce e, Uğur Böceği'ni görmüyor. Çok tatlı bak ya Uğur Böceği'ni ya. Ya kaçırdılar ya bir şey yapıyorlar şu Uğur Böceği'ni ha Beci abla.
Ya kız bebek Sonic tamam tamam hadi bakalım. O zaman arkadaşlar ilk önce Uğur Böceği'ne girelim.
Yaşasın yaşasın be. Hadi Beci abla girelim bakalım.
Hadi kız bebek Sonic neredesin? Ha burada mısın? Havaya ne ara uçtun?
Ee, uçayım ben ne sandın? Hadi Beci abla. Ana! Ana! Uğur Böceği! Benim sen ne yapıyorsun lan burada? Bak seni var ya kafanı kırayım kafanı.
Vah sen kimsin de benim kafamı kırıyorsun? Siz nereden yine geldiniz ya?
Ya kız bebek Sonic yavaş yavaş, küçücük boyun var zaten. <laughs> Venom'a nasıl kafa tutabiliyorsun?
Ana Uğur Böceği abla kaçtım ben. Sen halledersin değil mi Beci abla?
<laughs> Ya kız bebek Sonic yandı bir yere düştü.
Ana öldüm la Beci abla.
<laughs> Venom ya Venom ya ne işler karıştırıyorsun burada yine? Ne yapıyorsun Uğur Böceği'ne? Allah kız bebek Sonic çok vuruyor bu. Vur şuna bir şeyler yap. Ha? <gasps> Kız bebek Sonic şuraya bak. Venom'un sandığını bulduk. Ay, yaşasın be, hazinesini bulduk. Al bakayım sana Venom. Al bakayım. Sen kimsin de Uğur Böceği'ni buraya hapsedersin? He? Al bakayım. Kız bebek Sonic yardım et. Eyvah. Oh tamam. Öldü kız bebek Sonic.
Aferin Beci ablam be. Canım ablam benim. Beci abla. Oo şuna da valla var ya. Kafasına kafasına vurdun. Oo Beci canım kankim. İyi misin bakalım? Aa, çok teşekkür ederim. Burada çok kötü oldum ben. Çok sağ olun gerçekten.
Ya Uğur Böceği çok dikkat et kendine, tamam mı? Seni buradan kurtardık ama bundan sonra çok dikkat et.
Tamam çok teşekkür Gerçekten. <laughs>
Aa, hasta olmuş Uğur Böceği kız bebek Sonic. Uğur Böceği'ne bir ilaç bir şey mi versek?
Beyci abla e, hemen vereyim ben canım benim Uğur Böceği kankime. Şöyle e, en güzel şeylerden vereyim ben buna ya. Canım benim bir tanem.
Arkadaşlar biz de sandığı alalım şuradan şöyle. Oy, bir sürü şey var ya. Baksanıza arkadaşlar, zengin olduk zengin. Oo, Venom, Venom ilk kız Uğur Böceği'ni kaçırmış bugün arkadaşlar. Onun sayesinde bir sürü paramız oldu. Alalım şunların hepsini. Hatta şu silahı da alayım. Oh be, her şeyi aldım arkadaşlar.
Beyci abla Uğur Böceği ay canım kankimi ben yatağa yatırdım. O burada yatsın değil mi Beyci abla?
Tamam tamam kız bebek Sonic çok iyi yapmışsın. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar baksanıza ya, Uğur Böceği çok hasta olmuş.
<laughs> Evet çok hasta oldum. Kendinize dikkat edin siz de arkadaşlar. Çok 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 geçmiş olsun. Mesajlarınızı gördüm, okudum. Çok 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 teşekkür ederim ben de. Sizi öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz Uğur Böceği. Hadi dikkat et kendine. Gel çıkalım kız bebek Sonic buradan. Uğur Böceği birazcık dinlensin, yatsın. Hadi şu kapıları da kapayalım da Uğur Böceği'nin başına bir şey gelmesin arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkalım bakalım. Uğur Böceği'ni de bitirdik bakalım arkadaşlar. Peki ikinci olarak hangisine girsek? Baldi'ye mi girsek? Sonic'e mi girsek? Turning Red'e mi girsek? Ya Turning Red de çok güzel. Yoksa korkunç dondurmacıya mı girsek?
Beyci abla ya. Korkunç dondurmacıya girelim. Valla ben hemen giydim şöyle. Hmm, Beyci abla valla korkunç dondurmacıyı çok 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 merak ediyorum ben. Arkadaşlar size de korkunç dondurmacıya girelim değil mi? Bence de.
Ya kız bebek Sonic tamam tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer de korkunç dondurmacıya girelim şöyle. Bakalım. Ho ha? Korkunç komşuların ne işi var burada? Sizin ne işiniz var burada ya?
Aha, merhaba, hoş geldiniz. Biz korkunç dondurmacıyı ele geçirdik çünkü o bizden daha korkunç.
Ha? Daha korkunç diye mi? Nasıl ya? Nasıl ele geçirirsiniz onu ya? Al bakayım sana. Al bakayım. Ee, ya bunlara vurulmuyordu kız bebek Sonic. Baksana. Eyvah. Arkadaşlar hiçbirine vurulmuyor. Korkunç dondurmacıyı bulmamız gerekiyor kız bebek Sonic. Baksana hiçbirine vurulmuyor. Eyvah. Nerede olabilir ki? Ha, çekilin ya şuradan çekilin. Korkunç dondurmacı. <gasps> Korkunç dondurmacı. Korkunç dondurmacı iyi misin?
Oo, iyiyim iyiyim. Sadece beni buraya korkunç komşu. İyiyim diyerek kandırdım sizi. Onlardan daha kötüyüm diye beni buraya kapadılar. Alın size şimdi.
Hayır bebek Sonic, kız bebek Sonic kaç çabuk kaç. Eyvah arkadaşlar bize tuzak kuruyor. Hayır. Arkadaşlar korkunç dondurmacı beni aşağı attı ya. Onun yüzünden aşağı düştüm. Kız bebek Sonic içeride kaldı. Şimdi onu kurtarmam lazım. Merhaba kolay gelsin. Şöyle aralardan kaçayım ben hemen şöyle. Canım korkunç don korkunç komşularım benim. Şöyle kaçayım. Aa canım kankilerim benim. Şöyle gideyim. Arkadaşlar ya acaba nerede kız bebek Sonic bakayım. Ay korkunç komşu. Eyvah korkunç dondurmacıyla konuşuyorlar.
Ya bırak beni lütfen abi. Vallahi abi bırak beni. Abi ne olursun bırak beni.
Ya sen kimsin de kız bebek Sonic'le bana saldırıyorsun? Al bakayım sana. Al bakayım. Sen kimsin de kız bebek Sonic'i oraya kapadın ha? Al bakayım. Eyvah kız bebek Sonic kaçmaya çalış. Öleceğim arkadaşlar. Of ya. Canı ne kadar çok, baksanıza ölmüyor arkadaşlar. Oh al bakayım sana, böyle ölürsün işte.
Hayır.
Böyle ölürsün. Ağlama hiç boşuna. Kız bebek Sonic nereye kaçtın?
Berca abla ya ben topuk yaptım vallahi kaçtım hemen.
He, bu da ne böyle be? <laughs> Tipe bak, eşek var arkadaşlar. Neyse ben de şöyle kaçayım da arkadaşlar. Kız bebek... Ya kız bebek Sonic beni burada mı bıraktın gerçekten?
Ee, şey Berca abla ya özür dilerim hemen şöyle açayım. <laughs>
Ya bak ya. Bu ne böyle? Allah Allah. Buraya ne olmuş peki?
Bilmiyorum ki Berca abla aç kalsın korkunç dondurmacı ben dondurma niyetini yiyecekti biliyor musun?
Aa, kız bebek Sonic ya çok kötü olmuş, aman aman. <laughs> Keşke yeseydi arkadaşlar. Çok komik olmaz mıydı?
Ya bek ya Berca abla duyuyor musun seni ha? Aa, ayağından kal ha.
Sen ayağını denk al bir kere kız bebek Sonic. Korkunç dondurmacı seni yiyecekti. Bu arada arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Tam on dokuz bin abone olmuşuz. Hadi bakalım şimdi Baldi'ye mi girsek, Sonic'e mi girsek? Uğur Böceği'ne girdik zaten. Turning Red'e mi girsek? Zaten korkunç dondurmacıya da girdik arkadaşlar. Bence, bence Turning Red'e ya da Sonic'e girelim kız bebek Sonic.
Ya ay Berca abla ya valla bugün benim istediklerim olsun. Neredesin hadi bari diyeyim. Na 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 Berca abla.
Tamam tamam şımarma, hadi girelim bakalım. <laughs> Arkadaşlar hadi kız bebek Sonic kıramıyorum yine. Ya bak ama kız bebek Sonic girmiyorum o zaman, ben gidiyorum.
Ya tamam tamam Berca abla gel gel canım benim bir tanem gel öpeyim yanından barışalım hadi Berca ablacığım.
<laughs> Tamam tamam hadi gir bakalım içeride. Hayır ya yine tuzak. Arkadaşlar ya tuzak varmış, tuzağa kapıldık. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic ne yapıyorsun sen öyle?
Hoppala uçuyorum Berca abla bak parkur yapıyorum parkur demirliklerden tırmanıyorum Berca abla.
Tamam tamam hadi gel kız bebek Sonic girelim bakalım ama tuzağa dikkat edelim ya. Neredeydi o tuzak? Şu taraftan girsem acaba girebilir miyim bakayım? Aa kapalıymış burası ya. Şöyle bir anda geçsem peki. Hoppala. He? Ee, geçemedim şöyle. Hoppala. Ya ya kız bebek Sonic nereden geçeceğim ben? Allah Allah. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şuradan geçmeye çalışacağım. Ya kız bebek Sonic geçemiyorum ben buradan.
Ee, Berca abla birazcık ortaya gel ha gel öyle gel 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 gel. Ha, birazcık daha ya Berca abla sen niye geçemiyorsun buradan?
Ya kız bebek Sonic geçemiyorum. Allah Allah. Burası bozuk ya kız bebek Sonic. Sen mi yaptın burayı böyle?
Yo valla Berca abla ben bir şey yapmadım. Sen geçemiyorsun ki. <laughs>
Neyse arkadaşlar şöyle ha geçtim sonunda ya. Bunlar da ne böyle? Allah Allah. Merhaba siz kimsiniz böyle?
Merhaba, biz Alev Adamlarız.
Aa iyi tamam o zaman biz şöyle geçelim bir bakalım şöyle kız bebek Sonic <laughs> çaktırmadan. Hayır ya arkadaşlar yine tuzak. Kız bebek Sonic hep senin yüzünden düştüm bu tuzağa. Al bakayım gel gel bak şuraya gel. Bu blokta bu, buraya gelince elmas veriyormuş sana.
Aa bakayım Berca abla. Anne nerede? A- ana.
Ya Berca abla ya. Hep şey bak ben yer miyim? Hep senin yüzünden düştüm ama yemem ya. Al bakayım sana böyle.
Hayır kız bebek Sonic tut beni, boğulacağım. Hayır boğulacağım. Eyvah arkadaşlar zehirli bir su galiba. Aa, boğulacağım ya. Çıkmam lazım kız bebek Sonic. Aa, hadi nefessiz kalıyorum. Hadi hadi hadi. Buradan çıkış yok galiba. Ha, arkadaşlar burası tuzak değilmiş ki. Ay kız bebek Sonic senin yüzünden korktum bak. <laughs> Ay, lav sandım arkadaşlar burayı. Lav değilmiş. Şuradan şöyle geçeyim bakayım. Allah Allah. Ya kız bebek Sonic hadi şuradan çıkalım da. Of hadi ya. Belki Baldi'nin başı dert de kız bebek Sonic. Attın bizi buraya, çıkamıyoruz.
Ee, tamam Berca ablacığım. Hemen yardım ediyorum sana şöyle elimden tut. Heh, gel öyle ya. Bak alev adam ne yüzüyor orada. Gel bakayım Berca ablacığım. Şunu da kırayım şöyle çık bakayım Berca ablacığım.
Ana kız bebek Sonic. Baldi buradaymış. Baldi iyi misin?
Merhaba, kafam sıkıştı. Aa, çok teşekkür ederim.
Al bakalım Baldiciğim. Rica ederim canım benim. Ne demek?
Kız bebek Sonic baksana zaten biz bu lazerlerden nasıl geçecektik? Ya hala canım yanıyor benim arkadaşlar, baksanıza nasıl zehirliymiş o su. Ee, Baldi iyi misin peki şu an? Evet çok teşekkür ederim. Rica ederiz Baldi. Ee, sandıkta hiçbir şey yok Baldi. Bu ne böyle?
Ee, Berca abla ben anladım güzellikle. Silah falan çıktı. Al bakayım.
Ya kız bebek Sonic sen var ya sen az kurnaz değilsin ha. O zaman kız bebek Sonic ya ne ara kaçtın kız bebek Sonic ya. Dur dur bak şaka yapacağım sana, bekle. Bak şimdi şaka yapacağım sana. Bakayım şöyle bir şeyler deneyeyim.
Ana. Ya Berca abla ya. Bütün her şeyim gitti ya.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun alev adam? Şunları da alalım arkadaşlar şöyle. Oo kız bebek Sonic'in her şeyini aldım. Çok güzel şeyler var. Baksanıza arkadaşlar. İstediğim her yeri sıkabiliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen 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 abone olmayı ve yorum yapmayı ve de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 cici bakın. Hoşçakalın ve bay bay.